Merhaba arkadaşlar, Musa Can var ve Lobby Games Satma Hepiniz hoş geldiniz.
Shooting. Pardon. Hoş bulduk. Ben <laughs> videoya gireceğini sanmadım.
Önceki hani çektik ya dün Blaze Island 2'de.
Evet.
Onda da ilk baştaki girsene falan lafı dedin yani bana.
<clears throat>
Girsene lan falan dedin.
Ha.
Oradaki ses gelmiş ilk başta, kesmeye de üşendim oraya.
Ay.
Bam bam bam.
Oha oha oha. Kanka bir set almışım. Kılıcı bana atsana, setim var.
Sen benim kılıcını ara gördün lan, al. Şu adamı kessen, arkadaki adamı.
Nerede? Gel gel.
Hadi gel gel gidiyor. Aha git kes de adam azalsın.
Hay anan.
Ölmeyeceksin değil mi?
Aşağı attı.
Gel gel rotaya gidelim artık, yok chestlerde bir şey.
Öldüm öldüm.
Bu senin setin mi şimdi? Oğlum hadi, adamlar gitti bile rotaya, hadi.
Evet kanka. Ananı sik. Düştüm ya.
Can hadi.
Ölmedim ama. Shooting stars, enemy stars, tüm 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 tüm.
Abi düşüyordum lan yanlışlıkla.
Tüm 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 tüm.
Abi, burada düşersem ağlarım ya.
Let the party set the floor. Abi ben burada bilmiyorum rota fazla. Taş kılıç var, al bunu. Kullanılmışı sana bırak.
Bak şu yukarıda chest var. Şunun üstünde.
Aa, al bunu, al bunu, al bunu.
Ne lan? Allah. Adam var mı?
Ay ananı, düşüyordum aşağı.
Şu yukarıda tier 2 var bak.
Abi burası çok kötü ya. Bazen tier 1 çıkıyor bunu. Hiç sevmiyorum burayı.
Tier 2 tier 1 karışık oluyor. Mesela şeyde Green Grass'ta öyle. Tier 2 ile karışık tier 1 oluyor.
Bakayım. Bakan baş çıktı. Sadece set çıktı yani.
Tabla baş işte.
Yani. Neydi? Başırtı.
Ha başırtı.
<laughs> Kanka başırtı bunlar, başırtı.
Pantolonun ne senin?
Baş.
Ne işte ne?
Baş. Başırtı. <laughs>
Bana komik ki.
Çizgi.
Baş leggings.
Kanka şey ya, baş. Yani baş dediğin chair.
Gel sana aydınlatacağım. Oğlum pantolonun ne olduğunu unuttum. İngilizcesini unuttum mal gibi. Gittim baktım ya.
Başırtı yaz çıkar.
<laughs> Kafalık da var sana, gel.
<laughs> Senin durumun nasıl?
Ananın bacını. Gel. Neredesin sen?
Senin durumun nasıl?
Ben iyi.
Sen neredesin?
Aha bak.
Abi.
Oha, senin set yapacak item var bende.
Benim de ayakkabım yok. Abi şuraya bir kere atlayabildim o kadar.
Ben ölürsem hakkını helal et. Gel itemları atayım.
<laughs> Atlarsın atlarsın. Atladın. Helal sana, ne diyeyim. Uf, kolum ağrıdı. Başirtu.
Kanka.
Başörtü. Kanki bak gel seni Tier 2'ye göndereyim. Şuradan beri git Tier 2'ye. Oradan da bulamazsan öyle yani. Gelme yanıma.
Oğlum burada boşluk varmış. Tuzağa girdim.
Bekle şimdi.
Burada ev var.
Anlarım öyle böyle.
Evin içine girdim.
Hı.
Ev bomboş.
Buradan da baş çıktı. Ki evde yoklar mıymış? Tamam o zaman sonra gelirsin.
Aynen kanka. Oğlum burada da Başirtu çıktı.
Ayakkabı yok mu ya?
Var.
Atsana bana.
Al. Sana item'ım var, gel.
Geliyor. Hop.
Gel bakayım.
Geldim be. Oğlum kimseyi kesmeden oyun deathmatch'e kalacağız ya.
Abi.
Sen niye böyle bir yerlere gidiyorsun?
Ben kestim. Ben burada da Başirtular var. Aynen.
Neredesin ki?
Burada bir Başirtu var.
Can neredesin?
Oo, burası Tuyurtu'ymuş.
Can neredesin? Oha korktum lan.
Arkana bir bak.
Atla da. Ha şimdi şuradan da şuraya atlayacağız, tamam.
Başirtu.
La salak, buga soktun beni.
<laughs> Başırtıcı seni. Al sana item'ım var. Aa, bu da var. Hepsini bana geri atıyor.
Adam var bak karşıda. Aa gapple yiyordum yanlışlıkla.
Gapple'ın var mı?
Abi öldüm. Yere düştüm sandım. Oha lan.
Yere düşmedim mi?
Aşağı atladım da.
Aga.
Toprağa düştüm sandım. Kayaya. Hadi gel. Oha adam okluyor.
Adam oklu ya. Oklu ya, oklu ya.
Okluyor.
Oklu ya. Vay hevalim ben. Aha vurdum adamı.
Öşek.
Öşak. <laughs> Öşik derler. Oha kanka ben o yanlış yerden gitmişim. Dur beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Bekle bekle, ben onu
Yapma.
attım aşağı.
Ölürsen ağlarım. Ölürsen öldür.
Ah kaç kalp biliyor musun sen?
Kaç.
Ye şunu. Tamam yapılıyor.
Adam nerede?
Aşağıda kanki. Yukarı doğru çıkmaya çalışıyor, gel. Gel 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 gel, adam merdivenden çıkmaya çalışıyor.
Tamam ben önüne çıktım. Çık git.
Öldü. Bir kalbi. Vallahi bir kalbi. Allah çarpsın bir kalbi. Yemin ediyorum bir kalbi.
Oy, vurayım mı?
Öldüm ama bir kalbi.
Bir kalbi ne lan?
Yemin ediyorum bir kalbi. Canım yükseldi, 2,5 kalbi.
Hasta hasta bağırttırıyorlar ya.
Benim canım. Moralis. Aha, render bitmiş.
Ha?
Render bitmiş canım.
Ama bana ne? Ulan adam geldi, ölüyorum bir kalp.
Aha. Tamam. İnşallah ölür.
Acaba adamın durumu ne lan?
Bir. Kaydettim. Abi ya benim FPS'im düşük, sinema 4 var ya. Slash ping. Aha 40 olmuş. Lanet olası
Aa, 65 olmuş benim.
Oha 90 oldu.
Oha 160 oldu lan.
92 oldu. 90 oldu. Son 2 saniye atlıyorum aşağı. Atladım. Yemin ederim atladım. Hop.
Abi ben demeç yedim lan.
Full damage yedim ben.
4,5 kalbim var.
2 kalbim var benim.
Bekle ben oklayacağım.
Ölmezsem geçmiş olur.
Kaç? Ebesini bile öptüm onun ben. Foşik.
Hop aldım.
Ayakkabı atarsan sevinirim yalnız.
Nasıl yukarı çıkacağız? Bir de okluyor terbiyesiz pik.
Gel kanki. Oklamadım lan, elimden kaçtı.
Ha. Tamam.
Şu an kendi kendime yol yaratıyorum. <gasps>
<laughs> Ananı
Ayakkabıyı at. Kaç gapple at.
Apple'ın bir tane var.
Kaç kalbim var?
3.
At da senin durumunu iyi, ben gapple yiyeyim bari.
Al.
Ya adam bir gapple'ı kıskandı ya. Yemin ediyorum bir gapple'ı kıskandı ya.
Ne yapacağız kanka?
Yürü çıkalım da deathmatch'i uzatmayalım hadi. Hop. Adam bir gapple'ı kıskandı ya.
Hadi go.
Okum yok.
Kaç okuma? Bir dakika.
3.
Bana at oklarını.
Hadi oğlum ya, deathmatch'i uzatıyoruz. Hadi.
Al.
O 7 tane.
Bir tane daha attım, al oraya.
Kaç yüz bin tane daha? O 9 taneydi.
3000 değil.
Hadi 3 2 1 go man.
Go man. Ah.
Oh.
Ah, görüyor musun? Oh my goodness.
Ellerim kelepçeli şan kolunda.
Rex, Rex mi? Rex mi? Rex mi? Rex, Rex.
Öldüm. Vallahi öldüm. Bu elde can kesti beni.
Apple'da, Apple'ın daha var.
Salak ya, hadi videoyu bitir. İlk eli ben kestim, ikinciyi de sen.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, bay bay.